Gökyüzünün denize olan sevdasını yağmur taneleriyle anlatır gibi. Kız Kulesi'nin Galata Kulesi'ne olan aşkını bakışlarıyla anlatır gibi. Karşına geçip o gözlerine bakarak martıları aşkımıza şahit kıldığım gibi. Ve ne kadar yakına baktığını düşünsen de bir o kadar uzaklara baktığın yer gibi. Seni düşündüm yine. Yağmurlu bir gecede içim ürperir gibi. Unutma güzelim, sen bilmezsin ama şairler de sever herkes gibi. Şiir gibi, mısra gibi, hayal gibi yahut rüya gibi. Sen ki hayatında sevebilirsen bir şair, işte o zaman nokta ile virgülün bir hükmü kalmaz o masalda. Sen ki başlı başına bir şiir olur çıkarsın o şairin mısralarında. O şair ki güle benzetir hep yüreğindeki sevdasını. O kadar güzel anlatır ki yüreğindeki kalemine seni. Olur da bir gün aklın başına gelirse yahut yüreğin alışırsa o şair yüreğe, İşte o gün belki gelemeyebilirim. Her sabah yüreğinde açan gülü soldu diye. Ya da gitmiştir bu şehirden, içinde sen olmayacaksın diye. Dedim ya güzelim, şairler severse tam sever. Aşk gibi, sevda gibi ve aşkının masal olup dilden dile konuşulacağını bile bile. Sen gibi, ben gibi, biz gibi, biz gibi, biz gibi.